Bu yılda Guinness Rekorlar zamanı geldi. Dünyanın en uzun tırnakları, en büyük aflosu, en uzun dili, en fazla piercingi, Guinness Rekorlar kitabının 2012 baskısının tanıtımında buluştu. Aa tabii bir de dünyanın en elastik insanı Kimi rekor böyle Allah vergisi, peki ya kendi çabalarıyla kitaba girenler? Piercing yaptırmayı, piercingleri hissetmeyi sevdiğim için istiyorum. Önce göğüs uçlarıma yaptırdım, sonra da kulağıma. Bir tane, bir tane daha derken sonunda 453 tane oldu. Kitabın en prestijli rekorlarından en uzun tırnak rekoru bu yıl yeni bir isme gitti. İki elinde toplam 6 metre tırnak bulunan Chris Voltz'a. 45 yaşındaki Las Vegas'lı büyük anne pek çok şeyi yapmakta zorlanmadığını söylüyor. Peki bu fikir aklına nereden gelmiş? Beş yaşındaydım ve Kaliforniya'ya yeni taşınmıştık. Okulda etrafta gördüğüm ilk kitap Guinness Rekorlar kitabıydı. En uzun tırnak rekorunun sahibi olan bir adam vardı. İşe bak. Aman Allah'ım diye düşündüm. Yalnızca erkekler böyle bir şey yapmak ister. Bir gün onun yerine geçeceğim hiç aklıma gelmedi. Here's <laughs> life. Uzun, kısa, afrolu, piercingli. <laughs> Onlar şimdi rekorlarını ve farklılıklarını kutluyor. Tabii bazıları için kutlamak daha da kolay. Özellikle aynı ipte atlayan en fazla sayıda köpek rekorunu sahibiyseniz.